Efsane versus. Veliaht. Melike Şahin, Şebnem Ferah aralarında kaç yaş var? on yedi mi on dokuz mu?
on dokuzdur.
Ben on yedi diyorum.
Sen bastın. on yediymiş.
on yedi.
Doğru.
Aa.
Ama çok az bir fark ya, tahmin edilemeyebilirdi yani. Şebom dön Şebom ya. Mert Demir, Teoman. yirmi yedi mi yirmi sekiz mi? Kaç yaş var aralarında?
yirmi sekiz diyorum.
Bakıyoruz. yirmi yedi. Mert Demir tam otuz yaşındaymış. Teoman elli yedi yaşında.
Teoman altmış yaşına gelecek.
Sena Şener, Özlem Tekin. Kaç yaş var? yirmi beş yirmi yedi.
yirmi beş.
yirmi beş. Ne diyorsun? yirmi beş vardır ya sanki. Özlem.
yirmi yedi çok geldi gözüme.
yirmi yedi bence.
Doğru cevap yirmi yedi. Passo sponsorluğunda yeni sorumuz geliyor. Bu sefer efsane rock gruplarını soruyoruz.
Yay.
Maneskin, Guns N' Roses. otuz bir mi yirmi dokuz mu?
otuz birdir.
otuz biri vardır evet.
Hı? Maneskin iki bin on altı yılında, Guns N' Roses bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulmuş. Ne grup be? Evet, bu efsanevi rock grubu Guns N' Roses unutulmaz bir konserle İstanbul'da hayranlarıyla buluşuyor. Rock tarihine damga vuracak bu unutulmaz performans iki Haziran'da Tüpraş Stadyumunda sizleri bekliyor. Biletler Passo web sitesi ve Passo mobil uygulamasında. Emre Fel, Kaan Tangöze. Kaç yaş var? yirmi iki mi yirmi beş mi? Evet.
yirmi iki.
yirmi iki yaş mı vardır diyorsun?
Yok ya, yirmi beştir varmış.
yirmi beş yaş fark varmış aralarında.
Vay be.
Emir Can İğrek ve Haluk Levent. yirmi dört mi yirmi beş mi? Kaç yaş var aralarında? Peki.
yirmi beş.
Evet, yirmi beş, otuz bire elli altı, otuz bir yaşındaymış Emircan.
Bak.
Yarışmamız bitti. Guns N' Roses hayranları kazandı.